Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza reaksiyon hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz reaksiyon hızına etki eden faktörler. Reaksiyon hızına etki eden faktörleri ayrıntılı biçimde işleyip sorularla arkadaşlar konumuzu, yani reaksiyon hızı konusunu bitireceğiz. Dersimize başlayalım gençler. Reaksiyon hızına etki eden faktörler, birincisi derişim. Yani derişim arttıkça arkadaşlar, reaksiyona giren maddelerin derişimi arttıkça çarpışma sayısı artacağından dolayı hız artıyor. Yine şöyle de görebilirsiniz. R eşittir K çarpı, bakın şu tepkime için yazıyorum, N2 çarpı H2'nin kübü diyoruz. Ben burada derişimleri artırırsam buradaki R ne olacak? Artacak gençler. Yani derişim arttıkça hız artıyor. Önce arkadaşlar şöyle sabit hacimli bir kapta bakalım şu eklemeler yapıldığında hız nasıl değişiyor? N2 eklersek içeriye N2 eklediğimizden dolayı N2'nin derişimi artar. Derişim artınca hız artar. Hocam içeriye H2 eklersek, H2 ekledik. H2'nin derişimi arttı. O zaman hızı ne olacak? Artacak. Bunda arttı. Bunda arttı. Hocam içeriye helyum ekledik. İçeriye helyum eklenince N2'nin derişimi ve H2'nin derişimi ne olur? Sabit kalır. Onlar sabit kaldığı için hız bağıntısını az önce yazmıştım. R eşittir K çarpı N2 çarpı H2'nin kübü. Bunlarda bir değişiklik yoksa o zaman helyum eklendiğinde hız ne olacak? Sabit olacak. Şimdi bir iki öğrenci arkadaşımız özellikle de bunları sormuşlar. Bunları da bir açıklık getirelim istedim. Hocam serbest pistonlu kapta bu işler olsa ne olur? Önce helyum en çok karşınıza çıkacak çünkü helyum. İçeriye helyum eklersek piston yukarıya doğru çıkar. N2'nin ve H2'nin hacmi artar. Derişimleri azalır. Derişim azaldığı için hız ne olacak? Azalacak. Bak derişim azaldı, hız azaldı. Gençler şimdi özellikle de şunu ispat ederek göstermek istiyorum. Hocam içeriye N2 eklense ne olur? H2 eklense ne olur? Ancak hesapla bulunur gençler. Bakın başlangıçta N2'den 1 mol olsun. Bundan da 1 mol olsun. Yani ben şimdi R eşittir K çarpı N2 çarpı H2'nin kübünde bu ifadeleri yerine bir yazayım. Şimdi gençler bakın burada R eşittir K çarpı N2'nin molaritesini yazıyorum, derişimini. 1 mol bölü 1 litreden burası 1 oldu. Çarpı H2 de 1 mol bölü 1 litreden 1 oldu. O da 1'in kübü. Ne gelir burada hız? R eşittir K sabiti. Tamam, R eşittir K'nın değeri geldi. Hocam içeriye N2 eklesek. Şimdi daha kolay olması açısından N2'nin molünü 2 yazıyorum. İçeriye 2 mol N2 ekleyelim. Çünkü niye? 2 mol buradan geliyor. 2 mol de buradan ne yapacak? 4. 4 mol kaç litre kaplayacak? 2 litre. Hocam 1 mol de ekleyebiliriz. O zaman 1,5 litre olacak. Yani rasyonel ifadeyle uğraşmak istemediğimden bu şekilde yapıyorum. 2 molü ekledik. Toplam hacim ne oldu? 2 litre oldu. Şimdi R2 diyelim. Şuna R1 diyelim. Birinci durum R2'ye gelelim. K çarpı artık N2'den kaç mol var? 2. Bir daha 3 mol var. Bölü hacim kaç? 2 mol eklendi. 2 mol de içeride vardı. Toplam hacim ne olacak? 2 litre olacak. Ne demiştik? 1 mol. Özür dilerim arkadaşlar. Şuradan yazalım. Şuradan yazalım. 2 mol gençler, 2 mol 1 litre kaplıyorsa 2 içeriye ekledim, 4 mol oldu. 4 mol de 2 litre yapacak. Bunu burada gösterelim. Yani son hacim neymiş pistonlu kapta? 2 litre. 3 bölü 2 çarpı bakın 1 bölü 1 bölü 2'nin kübü olacak. Buradan işlemleri bir yapalım bakalım arkadaşlar ne geliyor? Şuradan küpten dolayı şurası ne olacak bir kere? 8 olacak. 8 kere 2 16. R2 ne oldu şimdi? 3K bölü 16 oldu. Şimdi arkadaşlar bakın K mı büyük? 3K bölü 16 mı büyük? Tabii ki K değeri 3K bölü 16'dan daha büyük oldu. Ne oldu arkadaşlar? Hız bakın içeriye 2 mol N2 ekledim azaldı. Hocam içeriye bir de 2 mol H2 ekleyin ya. İçeriye bir de 2 mol H2 ekleyin. Ekleyelim gençler. İçeriye 2 mol H2 eklediğimiz zaman R2 K çarpı 2 mol ekledik ya. Dikkat edin yine 2 litreye gelecek. Yani 2 litreye gelecek şekilde ayarladım. N2'ye bir değişiklik var mı? Yok. 1 bölü 2. Bak onun molaritesi çarpı. 1 mol başlangıçta H2 vardı. 2 de ekledin 3 yapar. 3 bölü 2'nin kübü olacak. Gençler şimdi bu işlemi yaparsak bak 3'ün kübü ne yapar? 27. Şuradan 2'nin kübü ne geldi? 8 geldi. 8 kere 2 16. 27K bölü 16 olur R2. Dikkat edin şimdi ben size soruyorum. K mı büyüktür? 27K bölü 16 mı büyüktür? Tabii ki 27K bölü 16 büyüktür. Yani pistonlu kapta hızın artıp azalmasını ancak neyle yapacaksınız? Bu şekilde hesapla yapacaksınız. Bakın N2 ekledik hız azaldı. H2 ekledik hız arttı. Pistonlu kapta da yorumunuz böyle olsun gençler. Gelelim sıcaklığa. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar ne oluyordu? Çarpışma sayısı artıyordu. Aktifleşmiş kompleks sayısı artıyordu. Etkin çarpışma sayısı artıyor. Tepkime hızı artıyor. Aktivasyon enerjisi kesinlikle değişmez. Buna çok dikkat edin. Bunu çok soruyorlar. Hız sabiti K'nın değeri artıyor. Daha önce de göstermiştim zaten. Hemen tekrar bir söyleyeyim. Bakın taneciklerin ortalama kinetik enerjisi artıyor. Taneciklerin ortalama hızı artıyor. Aktivasyon enerjisini aşan taneciklerin sayısı artıyor. Etkin çarpışma sayısı artıyor. Aktifleşmiş kompleks sayısı artıyor. Buradan da arkadaşlar hız artıyor diyebilirsiniz. Sıcaklık arttığında hızın artış nedeni ne demiştik? Arrhenius demiştik arkadaşlar. Bir bağıntısı vardı. Üniversitede göreceksiniz. A çarpı E üzeri eksi E A bölü RT'den dolayı ne oluyordu arkadaşlar? K artıyordu. Yani biz sıcaklığı artırdığımız zaman EA bölü RT artıyor. Bu artınca burası artıyor. O zaman K ne oluyordu? Artıyordu gençler. Buradan da bunu şöyle ispat etmiş olalım. Gelelim arkadaşlar bakın grafiğe. Bu grafik çok çıkıyor. Sıcaklık grafiği. T1 ile T2 karşılaştırmayı soruyorlar. Öğrenci arkadaşlarımız bu grafikle arkadaşlar bu grafikle şu grafiği karıştırıyor ya. Bakın potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri var. İşte aktifleşmiş kompleksin enerjisi buradaydı. Şurası girenlerdi, şurası ürünlerdi. Girenlerden ürünlere kadar olan yere EAI demiştik. Şurası bize EAG'yi veriyordu. Bu çok ayrı bir grafik. Bu çok ayrı bir grafik. Bak tanecik sayısı kinetik enerji yani aktifleşme enerjisini geçen taneciklerin sayısını veriyor bu grafik. Potansiyel enerji grafiğiyle bunu karıştırmayın. Bak çok karıştırıyorlar.
Yanlış yapmayın. Şimdi hocam biz bu grafiğe nasıl bakacağız? Gençler bakın, aktifleşme enerjisini yani eşik enerjisini geçen taneciklerin sayısı, bakın şu yeşil grafik kime ait? T1'e ait. T1'de bu kadar. Bak hocam T2'de ne kadar? Onu da büyük çizgilerle yapayım. T2'de de bak bu kadar arkadaş. Hangisinde daha fazla? T2'de daha fazla. İşte T2'de aktifleşme enerjisini geçenlerin sayısı daha büyük olduğu için T2 sıcaklığı T1 sıcaklığından daha büyüktür. Hani size bir hikaye anlatmıştım. Bir labirent gibi bir yerde sıkışmıştı öğrenciler. Arkadan da birisi alevleyip geliyordu. Sıcaklık artınca öbür tarafa geçenlerin sayısı ne olmuştu? O labirentte o duvarı aşanların sayısı artmıştı. İşte sıcaklık artınca hız artıyor. Öbür tarafa geçenlerin sayısı artıyor. Yani aktifleşme enerjisini aşanların, engeli aşanların sayısı artıyor. Yani biz bu grafiklere baktığımız zaman buradan hemen T2 büyük T1 diyeceğiz. Sakın ha bak şuralara bakaraktan T1 büyük T2 demeyin. Biz alttaki alanlardan bunu çıkarıyoruz. Evet, bunu da hemen bir soruyla pekiştirelim. Örnek 27. Ne demiş? Yargılarından hangileri doğrudur demiş. A moleküllerinin iki farklı sıcaklıktaki kinetik enerji dağılımları verilmiştir. T1'den T2'ye getirildiğinde, yani sıcaklık artırılmış mı azaltılmış mı bilmiyoruz. Onu nasıl anlayacağız hocam? Bak T1 sıcaklığında alttaki alan bu kadar. T2 sıcaklığında alttaki alan bu kadar. O zaman ben ne diyorum? T2 büyük T1. Şimdi diyor ki T1'den T2'ye getirildiğinde, yani sıcaklık artırıldığında diyor arkadaşlar. Bak T2 büyük T1 olduğu için T1'den T2'ye getiriyormuş. Sıcaklık artırılıyor. Şimdi etkin çarpışma sayısı ne olur? Artar. Aktifleşme enerjisinin değeri arkadaşlar sıcaklıkla değişmez. Bize bunu çok soruyorlar. Aktifleşme enerjisinin değeri sadece ve sadece katalizörle değişir. Hız sabiti azalır demiş. Yahu sıcaklığı artırdık. Sıcaklık artınca K artıyordu arkadaşlar. Azalır demiş. Bu ifade yanlış. 2 yanlış. Yalnız 1 A şıkkı doğru oluyor. Evet gençler, katalizör etkisine gelirsek, katalizör de neydi arkadaşlar? Katalizör tepkimeye girip herhangi bir değişikliğe uğramadan çıkan aktifleşme enerjisini düşürüp reaksiyonu hızlandıran maddeydi. Bakın gençler, reaksiyonun hızını artıran katalizörler vardır, hızını azaltan katalizörler vardır. Artıranlara pozitif katalizör, azaltanlara negatif katalizör diyoruz. Onlara da ne diyorsunuz siz? İnhibitör diyorsunuz. Yine katalizörün hali tepkimeye girenlerin haliyle aynıysa homojen katalizör, farklıysa heterojen katalizör diyoruz. Bunların hepsini tek tek buradan arkadaşlar bir okuyalım. Bir kimyasal tepkimeye sonradan ilave edilen miktar ve kimyasal yapı bakımından bakın değişmeden çıkan net tepkimede yer almayan tepkime hızını değiştirebilen maddelere ne dedik? Katalizör dedik. Reaksiyonlara girenlerle, bakın reaksiyona girenlerle aynı fazla olanlara homojen katalizör, farklı fazla olanlara heterojen katalizör dedik. Tepkime hızını artıranlara pozitif katalizör, azaltanlara negatif katalizör diyoruz. Negatif katalizörlere aynı zamanda inhibitör diyoruz. Katalizörler bakın bu özellikleri iyi öğrenelim. Bir tepkimeyi başlatamaz, veya durduramaz. Katalizörler oluşacak madde miktarını değiştirmez. Sadece kısa sürede oluşmasını sağlar. Katalizörler ileri ve geri tepkimenin aktifleşme enerjilerini aynı miktarda düşürerek tepkimeyi hızlandırırlar. Katalizörler tepkimenin entalpisini değiştirmez. Şimdi tabi burada bunları grafik üzerinde de bir görelim. Arkadaşlar katalizör aktifleşme enerjisini, bakın aktifleşme enerjisini hem ileri hem geri aynı oranda düşürüyor. Aktifleşmiş kompleksin enerjisini düşürüyor. Ürünlerin potansiyel enerjisini, girenlerin potansiyel enerjisini etki etmiyor. Yani delta H'ı etki etmiyor. Aktifleşme enerjisini düşürüyor. Bakın burada katalizörlü tepkime, şurada katalizörsüz tepkimenin, özür dilerim, katalizörsüz tepkime ile katalizörlü tepkimenin grafiğini görüyorsunuz. Üstteki katalizörsüz, alttaki katalizörlü. Katalizörler aktifleşmiş kompleks enerjisini düşürür dedik. Katalizörler tepkimenin yolunu değiştirir, yönünü değiştirmez. Yani mekanizmasını değiştirebilir. Yani alternatif yollar oluşturur. Yani sen şimdi bulunduğun ilden çıkıp çok uzak bir ile gideceksin. Ya nasıl gidebilirsin? Yürüyerek gidebilirsin, arabayla gidebilirsin, otobüsle gidebilirsin, uçakla gidebilirsin. Yani buradaki arkadaşlar alternatif yol. Uçak katalizör diyelim mesela. Uçak gibi bir katalizör var. O zaman gideceğin yere çok daha hızlı gitmiş olursun. Alternatif bir yol oluşturuyor. Katalizörsüz tepkimeyi görüyorsunuz. Katalizörlü tepkime mekanizmayı değiştirip alternatif yollar ürettiği için katalizörlü arkadaşlar tepkimenin grafiği bu şekilde olur. Bak bu ne demek? Mekanizma değişmiş. Yani burada tek basamaklı iken burada iki basamaklı olmuş. Yani ama yönü değiştirmiyor. Yani geriye döndürmez. Tepkime bu tarafa ise hep bu tarafa. Arkadaş benim yolum işte yurt dışında bir ülkeye gideceğim. O yurt dışındaki ülkeye nasıl gidiyorsan arkadaş yönün hep orası. İster uçarak git, ister sürünerek git, ister koşarak git. Yön hep o ülke. Ama arkadaş yol değişebiliyor. Hız değişebiliyor. Katalizör mekanizmalı bir tepkimede en yavaş basamağa etki eder arkadaşlar. Yavaş basamağa etki eder. Yani öğretmeni bir katalizör olarak düşünürsek sınıfta en yavaş öğrenciye etki eder. En yavaş öğrencinin hızını artırır ki sınıf daha hızlı öğrensin. Gençler bakın buradaki tepkimelere baktığımız zaman birinci tepkimenin aktivasyon enerjisi, aktifleşme enerjisi çok yüksek. Yani birinci tepkime çok yavaştır. Katalizör eklediğin zaman gidecektir birinci tepkimeye, birinci basamağa etki edecektir. Hani 2'ye 3'e etki etmez. Zaten birinci basamağın aktifleşme enerjisini düşürünce tepkime ne olacaktır? Hızlanacaktır. Gençler daha önceki kamplarımızda da çok bahsettik. Bundan çok soru çıkıyor. Sordular. Dikkat edin. Burada dikkat edin böyle EA1'den EA2'ye düşmüş. Bakın EA1'den EA2'ye düşmüş. Katalizörsüz ve katalizörlü tepkimenin aktifleşme enerjileri. Yani bunu nasıl soruyorlar? Şöyle bize iki tane grafik veriyorlar. Grafiği şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Şuraya EA1 diyorlar. Şöyle yine aynı grafiği yapıp şu şekilde şöyle EA2 diyorlar. Grafik 1, grafik 2'ye nasıl döner? İşte sıcaklık arttır, sıcaklığı azalt, işte şunu yaptın, bunu yaptın. Tek yolla dönüyor. Arkadaşlar ne oluyor?
Burada katalizör eklerseniz. Katalizör eklenirse EA1 buradaki grafiğe EA2'ye dönüyor gençler. Bunu soruyorlar. Dikkat edin, karşınıza deneme sınavlarında, üniversite sınavında sorulur. Söyleyeyim yani. Tanecik boyutunun etkisine gelelim. Arkadaşlar biz tanecikleri toz haline getirirsek, katıyı toz haline getirirsek, ince hale getirirsek orada tepkime hızlanır. Mesela çakmakla odunu yakamazsanız ama oradaki odunu talaş haline getirseniz temas yüzeyini artıracağınızdan dolayı oradaki yanma olayı daha hızlı gerçekleştirecektir. Yani reaksiyonda reaktifin yüzey alanı artırılırsa reaksiyon hızı artıyor. Gençler bakın, kalsiyum karbonatın parçalanma denklemi var. Bu denklemde R eşittir nedir? K'dır. Ben bu katıyı toz hale getirsem, ne olur arkadaşlar? Burada katıyı toz haline getirince evet hız artar. Hızın artmasının sebebi aslında K'nın artmasından dolayıdır. Yani temas yüzeyinin artması hız sabiti K'yı artırıyor. Hocam nasıl oldu? K eşittir Arrhenius eşitliğine gelelim ne? A çarpı E üzeri eksi EA bölü RT. Şimdi burada arkadaşlar, burada işte tepkimenin bu taneciklerin yapısıyla ilgili, o tepkimedeki durumla ilgili aslında sabitimiz A. Sen temas yüzeyini artırınca aslında bu A'yı artırmış oluyorsun. A'nın artmasından dolayı K artıyor. K'nın artmasından dolayı da hız artıyor. Tamam mı gençler? Bu şekilde olmakta. Yani siz taneciklerin boyutlarını küçülttükçe tepkime ne olacaktır? Hızlanacaktır. Unutmayın, bu da bizim karşımıza geliyor. Gelelim reaktiflerin türünün etkisine. Şimdi bir kimyasal tepkimede olaya ne kadar çok arkadaşlar karışan varsa, ne kadar çok giren varsa bu olay ne olacaktır? O kadar ihtimali az olacaktır. Çünkü aynı anda 4-5 şeyin çarpışıp ürün oluşturması çok zordur. Hani ben size şöyle desem, ya sizin çok bilindik memleketinizde bir cadde var. Böyle arabaların geçtiği. Ya geçen baktım o caddede, işte herkes kendi caddesini düşünsün. Ya o caddede bir baktım arkadaşlar, bir tane tır, bir tane arabayla çarpışmış. Bir baktım orada arkadaşlar o tıra aynı zamanda bir uçak vurmuş. Aynı zamanda oradan bir gemi gelmiş falan desem ne dersin? Oo hocam ne diyorsun ya? Değil mi? Ya olma ihtimali nedir? Bak, tepkimeye dahil ettikçe olmama ihtimali ortaya çıkıyor. Yani giren sayısı arttıkça olmama ihtimali artar. Yani bir iş yapıyorsun ortak, çok ortaklı. Ya çok ortaklı iş yapıyorsan sıkıntı yaşarsın. İki ortaklı işler daha kolay gider. 3 ortak, 4 ortak, 5 ortak oldukça arkadaşlar işler yavaşlar. Gerçek hayatta da böyledir yani. Şimdi yani burada şunu demek istiyoruz. Tepkimeye giren sayısı arttıkça kırılan, oluşan bağ sayısı artacaktır. İyon ya da molekül olması, fiziksel hali, aktifliği, işte bunlar arkadaşlar her şeyi değiştirecektir. Çünkü gelenlerin aktifliği, aktifleşme enerjisi, türü, cinsi, her şeyi ne yapacaktır? Olayın yavaşlamasına sebep olacaktır. Tepkime hızı ne oluyor? Tanecik sayısı hepsi değiştiriyor. Şimdi bağ düzeninde değişiklik gerektirmeyen reaksiyonlar oda sıcaklığında hızlıdır arkadaşlar. Genellikle çok hızlıdır. Bağların koparak yeni bağların oluştuğu, yeni düzenlenme gerektiren tepkimeler oda sıcaklığında genellikle yavaştır. Şimdi bunları tek tek bir açıklayalım. Tek atomlu zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler çok hızlıdır. Yani Artı ve eksi var. Her şey hazır. Hemen birbirini çekerler. Tepkime meydana gelir. Bunların içinde de kendi içinde de ayrılıyor. Dikkat edin şurada artı 2 yük var. Eksi 2 yük var. Bu tepkime mi hızlıdır? Bu tepkime mi hızlıdır desek buna 1 diyelim. Buna 2 diyelim. 2'nin hızı 1'den daha büyüktür. Çünkü artı 2 ile eksi 2 birbirini daha hızlı çekecektir. Artı 1 eksi 1'e göre. Tek atomlu aynı yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler orta hızlıdır. Bu tepkimelerde sadece elektron takası vardır. Onun için elektron takası olduğu için diğerlerine göre biraz daha hızlıdır. Ama en hızlısı birinci bahsettiğimdir. Bak sadece burada elektron değiş tokuşu var. Onun için bu tepkime nedir? Hızlıdır. Bağ oluşumu falan yoktur. Elektron aktarımı olmayan aynı yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler genellikle yavaştır. Bakın aynı yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler yavaş. Bir de bu tepkimeye bakarsanız buradaki atom sayısı, buralardaki atom sayısı, oluşan bağ sayısı, kırılan bağ sayısı çok fazla olduğu için bu nedir? Yavaştır. Moleküller arasında gerçekleşen tepkimeler genellikle yavaştır. Yavaş olmasının sebebi moleküllerde de çok bağ vardır. Çok kırılacak, çok oluşacak. Aynı anda yani öyle bir çarpışma gerçekleşecek ki bunlar öyle uygun doğrultu yönde çarpışacak. Oradaki bağlar kırılacak da yeni yeni böyle fazla fazla bağlar oluşacak. Bu da ne yapıyor? Tepkimeyi yavaşlatıyor. Yine arkadaşlar oksitlenme türü tepkimeler oldukça yavaştır. Demirin paslanması gibi. İyonik bağlı bileşiklerin sulu çözeltilerin tepkimeleri katı halleri arasında gerçekleşen tepkimelere göre daha hızlıdır. Bak arkadaş şunu demek istiyorum. Katı katı buradaki tepkimeler daha yavaştır. Yani sulu çözeltilerde tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Onun için burada 1'in hızı büyüktür 2 diyoruz. Gelelim arkadaşlar bir maddemize daha. Aktif metaller. Bak zaten adından da aktif metaller ve ametallerin tepkimeleri aktif olmayan metal ve ametallere göre daha hızlıdır. Yani aktif olan zaten reaksiyona hızlı giren demek ya. Bakın kalsiyum aktif, kalsiyum aktif demirdir. Kalsiyum metali demirden aktifse asidin içine atıldığı zaman kalsiyum çok daha hızlı reaksiyon verecektir. Onun için burada hız şuna 1 diyelim, şuna 2 diyelim, ne olacaktır? 1 büyük 2 olacaktır. Gençler şimdi tepkimelerin hızlarını pratik olarak sıralarken şuna dikkat edelim bak. Zıt yüklü olanlar, zıt iyonlu olanlar aynı yüklü iyonlu olanlara göre azotomlu iyonsuzlara göre de daha hızlı oluyor. Bunlar kendi içinde de ayrılıyor arkadaşlar. Bakın zıt iyonlu dedik. İyonların artı 2 eksi 2 artı 1 eksi 1. Buna dikkat edeceğiz. Aynı yüklü iyonlarda da acaba içeride kırılan bağ var mı? Girenlerin sayısı, elektron takası mı var? Ona dikkat edeceğiz. Bak aynı yüklü iyonlarda da. Elektron takası varsa çok atomlulara göre daha hızlı oluyor. Yukarıda göstermiştim. Az atomlu iyonsuzlara göre de ne oldu? Daha hızlı oldu bunlar. Bunlar da ne oluyor arkadaşlar? Moleküler tepkime oluyor. Mesela N2, H2 tepkimesi gibi. Moleküllerin tepkimesi oluyor. Ya burada da ne kadar az madde girerse tepkimeye o kadar hızlı oluyor. Kendi içinde de böyle ayırabiliyoruz. Şimdi örneklerle devam edelim gençler. Yukarı denklemleri verilen tepkimelerin aynı koşullardaki hızları arasında nasıl bir ilişki olması beklenir demişiz. Gençler bak artı 1 eksi 1. Nedir bu? En hızlısı budur arkadaşlar. 1'in hızı büyük.
Bakalım artı 1, artı 3, artı 2, artı 1. Burada sadece ne olmuş? Bak aynı yüklüler ve elektron takası olmuş. O zaman 2 geliyor numarada. 1 büyük 2. Üçüncüsü zaten moleküllerden geliyor. Bak atomlu, bak iyonsuz. İyonsuz tepkimeler ve molekül şeklinde. Kaç tane girmiş diye bakıyoruz arkadaşlar. 2, 1, 3. Burada bir ton bağ kırılacak. Onun için burada ne olacak arkadaşlar? 3 numara en yavaş olacak. Mesela dördüncü bir tepkime yazıp şu C2H2 değil de mesela şöyle olsaydı. İşte atıyorum C4H8 olsaydı. Artı buradaki H2 sayısı biraz daha fazla olsaydı. Burada bakın kırılan bağ sayısı daha fazla olacağı için mesela şuraya da atıyorum 3 diyeyim. 3H2. 1 mol bu, 3 mol bu, 4 mol giren var. O zaman en yavaş ne olurdu? 4 olurdu. 3 de büyük 4 olurdu. Ya orası biraz karıştı ama ben şöyle bir yazayım gençler. Yani şöyle yazsaydık mesela C3H4 deseydim artı 3H2 deseydim. Bak 3 mol H2, 1 mol de burada 4 mol giren var. O zaman dördüncü tepkime ne olurdu? En yavaş olurdu. Gelelim 29'a. Tepkimesinde birim zamanda oluşan H2 gazının miktarını artırmak için. Ya birim zamanda oluşan H2 gazının miktarını artırmak demek hızını artırmak demek. İşte biz H2'nin oluşma hızını artırmak istiyoruz. Şimdi ben katalizör eklersem evet kesinlikle oluşma hızı artar. ZN katı miktarını artırma demiş. Hayır arkadaşlar, ZN katıyı toz haline getirme dese tamam. Birim zamanda oluşan H2'nin miktarını artırmak istiyoruz. Yani hızını. Onun için bu olmaz. Daha derişik asit kullanmak, evet. Şuradaki asidin derişimini artırırsanız, mesela daha kuvvetli bir asit kullanırsanız, daha derişik bir asit kullanırsanız o zaman hız artacaktır. Cevabımız 1 ve 3 D şıkkı olacaktır gençler. Evet, gelelim arkadaşlar son sorumuza. Örnek 30'dayız. Şöyle kontrol edeyim. Evet, şuralar kesildi mi? Evet, şöyle kesilmemiş. Tamam, oraları görüyorum. Evet, 3A artı B 2C artı D tepkimesi verilmiş. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği böyle. Kesinlikle hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Gençler şimdi katalizör kullanılmıştır diyor. Ya bilmiyoruz ki arkadaşlar. Belki başlangıçta olmuştur. Başlangıçtan böyle iki basamaklıdır. Çok basamaklı mı tek basamaklı mı bilmiyoruz. Onun için katalizör kullanılmıştır ifadesi kesinlikle doğru değil. Hızı belirleyen basamak ikinci basamaktır. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi şurası birinci basamak, şurası ikinci basamak. Arkadaşlar dikkat edin. Birinci basamakta şöyle şuradan şuraya kadar, şöyle şuradan şuraya kadar bir aktifleşme enerjisi var. Şurada şuradan şuraya kadar bir aktifleşme enerjisi var. İkinci basamak değildir, birinci basamaktır. Bu ifade de gitti. Hız bağıntısı A küp çarpı B'dir demiş arkadaşlar. Şimdi biz bunun yavaş tepkimenin, yavaş olan tepkimenin yani birinci tepkimenin denklemini biliyoruz mu? Bilmiyoruz arkadaşlar. Mekanizmalı bir tepkime. Zaten sen şimdi buraya bakaraktan A küp çarpı B yazarsan, bakın A küp çarpı B yazarsan mekanizmalı bir tepkime arkadaşlar, mekanizmalı bir tepkime olmaz. Yani sen şimdi buraya baktın, ne yazdın? A küp çarpı B yazdın. Ben sana ne demişim daha önce? Bizim tepkimeye bakarak yazdığımız hız bağıntısı bize verilen hız bağıntısıyla aynıysa o zaman tek basamaklı. Değilse çok basamaklı. Ama zaten mekanizmalı olduğunu biliyorum. Yani A küp çarpı B olmasının imkanı yok. Bu da gitti. İkinci adım endotermiktir. Bakalım arkadaşlar. İkinci adım burası.
Şuradan başladı. Şuraya geldi. Bak burası bunun ürünü, burası gireni. Ürün eksi giren eksi yapıyor. O zaman endotermik ifadesi yanlış. Yalıtılmış kapta sıcaklık artışı olur demiş. Gençler net tepkimeye bakacağız. Net tepkimede bakın şurada ürünümüz var. Şurada girenimiz var. Ürünün ucu aşağıda, giren yukarıda. Yani ürünün potansiyel enerjisi az, girenin potansiyel enerjisi daha fazla. Sen burada ürün eksi giren yaptığın zaman delta H küçük 0. Ne gelir? Egzotermik. Egzotermik tepkimeler yalıtılmış kapta gerçekleştirildiğinde mutlaka sıcaklık artışı olacaktır gençler. Böylece arkadaşlar örnek 30'la birlikte tepkime hızı konusunda bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde arkadaşlar kimyasal tepkimelerde dengeye geçmiş olacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Gençler sizi seviyorum. Değerlisiniz. Hayal edin. Üniversitenin bahçesinde oturduğunuzu hayal edin. Yani üniversiteyle ilgili hayalleriniz olsun. Asla pes etmeyin. Asla pes etmeyin. Ne diyoruz? Hedefi olanın bahanesi olmaz. Çalışmayı bırakmıyoruz gençler. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.